Bay Tahmin T V'den herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. yirmi birinci hafta Spor Toto videosuyla karşınızdayım. Bu hafta maalesef Kaos Ligi'nden uzağız. Ne mutlu diyorum dostlar. Çünkü Kaos Ligi Ligi'ni biliyorsunuz, yani hayatımızdan çok şey alıp götürdüğünü düşünüyorum. İddia severler olaraktan gerçekten çok mutluyum. Bu hafta Avrupa mesaisi başladı. Buraya kadar dinlediyseniz videomuza bir like'ınızı alırım dostlar. Kısa da bir duyurum olacak. Yorumlar kısmında nasıl ne şekil kazandığınızı bakmaksızın en az bir kişiyi, yani on üç tahmini doğru bilmesi halinde, yani bir kolon paylaşmanızı istiyorum dostlar. Yorumlar kısmında en az on üç bildiğiniz takdirde direkt, e, YouTube katıl paketimiz, iddia içeriğimiz hediyemizdir. Olur da on beş bilirseniz de tam mı tamına bir yıl boyunca YouTube katıl paketimiz sizlere hediyemizdir. Tek yapmanız gereken şey kolonunuzu yorumlar kısmında belirtmeniz. Bu videoya en az yüz beğeni gelirse haftaya da bu sayıyı ikiye çıkarırız dostlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Biz de sizlere ufaktan destek vermek istedik. Siz de eğer istediğimiz beğenileri ve yorumlarını yaparsanız şimdiden yorum ve beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ediyorum. İlk maçımız Leicester City, Manchester City. İki kötü gidişata imza atan takımlar karşı karşıya. Şimdi Leicester City bu maç öncesi Liverpool maçı oynayacak. Onu bir dipnot olarak alırsanız sevinirim. Ev iki maçtır kayıp yaşıyor. on dört puan topladılar. on yedinci sıradalar. Bu sene düşüşteler. Hiç şaşırmadım açıkçası. Bu maçtan sonra da Aston Villa deplasmanı var. Yani zorlu bir Leicester City. Bir de City maçı var yani. Onun akabinde yani Liverpool, Aston Villa, Manchester City maçları oynayacak. Gol yemediği maç yok zaten. City'nin gol yemeden yana bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Son üç maçtır da gayet güzel goller yiyor. E, City tarafına geldiğimiz zaman yedinci sırada yirmi yedi puanları bulunmakta. Büyük maçlar ve küçük maçlarda fark etmeden sizin yenilebiliyorlar. Guardiola tepetaklak oldu. Her şeyi güzel anladım da bu Liverpool, yani pardon, Manchester United maçını nasıl yenilmeyi başardınız? Gerçekten City'ye olan hayranım. Hatta şu an forması bile üstümde yani video çekerken. Ha, yani bol şans dilemekten başka şansımız yok. O rüzgarları tersine çevirmek için güzel bir karşılaşma. Bence bu maçı rahat şekilde kazanacaklardır. Daha fazla vaktinizde bu maç hakkında almanızı istemiyorum. Burada direkt ikiye imza atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Everton Nottingham Forest karşılaşması. Şimdi Everton on beşinci sırada. on altı puan toplamış. üç maçtır kayıp yaşamıyorlar. Maçlar sırasıyla Arsenal sıfır sıfır, Chelsea sıfır sıfır. İyi güzel gol yemiyorsun ama e, gol de atamıyorsun. Yani yedi haftadır gol atamayan bir Everton'dan bahsediyoruz. Yani bu takıma karşı ne yapacağız, ne yapmalıyız? Gerçekten üzerine çok düşünülmesi gereken bir takım olduğunu düşünüyorum. E, Forest'a geldiğimiz zaman dördüncü sırada bulunmakta. otuz bir puan topladılar. Şu an tarihi gidiyorlar. üç maçtır kazanıyorlar. Sırasıyla Aston Villa'yı üç iki, pardon, Manchester United'ı üç iki, Aston Villa'yı iki bir, Brentford'u da iki sıfır geçerek, e, çıkışa imza attılar. Buna kadar gider gidemez bilemiyorum ama güzel devam ettiklerini söyleyebilirim. Yolları açık olsun. Şimdi bu karşılaşma tabii ki de Everton tarafına gidemeyeceğiz. Yani Everton kazanmak için hiçbir şey yapmıyor. Yani yedi haftadır gol atamayan takıma karşı ne yapacağız? Tabii ki de, e, ona karşı e, cephe açacağız. Yani demem o ki ben burada Forest kazanabilir veya yani Everton yine yatarsa da bir de gol yememek için, e, berabere de bitebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden burada sıfır ikiyi almak çok mantıklı geldi dostlar. Size de bunu öneriyorum. Üçüncü karşılaşmamız Fulham. dokuzuncu sıradalar. yirmi beş puan topladılar. Bana göre dört tane zorlu maça çıktılar. E, bunlardan biri Brighton üç bir. İçeride bir bir Arsenal maçı var. Yani onlar da güzel gidiyorlar. Liverpool deplasmanında iki iki kaldılar. Ondan sonra Southampton karşılaşmasında da bir sıfır sıfırları var. Son maçlarda fazla ciddiye almadıklarını düşünebiliriz. Yani son maçı ciddiye almadığını düşünüyoruz. Yani berabere, yani gol atamamasına yoruyorum burada dostlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama akabinde zorlu maçlara çıkacak. Yani Chelsea maçı var. Hani bu maçın öncesinde Chelsea maçı var. Orada nasıl bir reaksiyon verecek bilemiyoruz. Chelsea'de oynayacakları kayıp veya şeyde reaksiyon verecekler. Ee, Bournemouth da yani yabana atılacak bir takım değil. Onları da yakından takip ediyoruz. Biliyorsunuz milli futbolcumuz Enes Ünal da orada top koşturmaktadır. Beşinci sırada bulunuyorlar. beş maçtır kayıp yok. Güzel. dört maçtır kazandılar. Bir maç berabere bitti. West Ham maçını hatırlarsanız tam kaybediyor gibi oldular. Enes Ünal frikikten yapıştırdı ve ipten aldı.
Fulham maçı öncesinde onlar da Palace'da oynayacaklar. O, oradaki reaksiyon da burada önemli. Bunlar da yani Everton'a gidecekler. E, kapanan bir takıma gidecekler. Onlar da buraya kazanmak için gelecek. Onlar da kazanmak için gelecek. O yüzden ben burada bir ikiye gideceğim. Yani burada beraberlik e, çıkma olasılığını zor görüyorum. Kazanan bir taraf olacaktır diye düşünüyorum. E, umarım West Ham maçına benzemez. Şimdi topluma gelir isek, şimdi toplumda e, Liverpool'a içeride altı üçlük bir maç verdi. E, Nottingham Forest deplasmanı var bu maçtan sonra. Bu maçı da kazanmak için çıkacaklarını düşünüyorum toplumun. E, çok mu rahat olacak? Olmayacak. Açık futbol oynamaya devam ediyorlar. Burada da gol görebilir kalesinde. Yani şu an maçı analiz etmeye çalışıyorum. Bir gol yerlerse attıklarından daha fazla atabilecekleri bir takım buldukları için ben burada direkt bir diyorum. Lafı da fazla uzatmayayım. Şimdi West Ham Liverpool karşılaşmasında da Liverpool bir düşüşe geçmişti. Evet, size katılıyorum burada ama e, tekrardan bir yükselişe e, geçti. Arsenal'ın zaten bir tarafları ayrı oynuyor. O yüzden onları çok rakip. E, City zaten durum belli. Yani parola Liverpool'da şampiyonluk açıkçası dostlar. Yani şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nin de çok önemli olduğunu düşünmüyorum ben Liverpool için. Tabii ki de her kupa önemlidir. Her kupayı kazanmak için çıkacakları, yani o futbolcular paraları alıyorsa hakkını verecektir. E, çok fazla e, Salah'ın formu zaten ortada. E, on numaraların formu ortada. E, formda bir takım var açıkçası. Bir şekilde bu işi kavurabilirler. Yani West Ham'a içeride çok da güvenmiyorum. İçeride olmasına rağmen e, cephe alıyorum ve burada e, bütçe harcamayacağım iki diyorum. Sizin de kafanıza yatarsa o şekilde ne yaparsınız, yapıştırırsınız. Şimdi Aston Villa Brighton. Şimdi Aston Villa da bize hiç güven vermiyor. İnişli çıkışlı performansları daha son maçını kazanmış olmaları benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Büyük maçlarda hiçbir varlık göstermeyen bir Aston Villa'dan ee, bahsedebiliriz. Brighton'da bazen çıkışları, inişleri, çıkışları oluyor. Büyük maçlarda iyi top oynuyorlar. E, kapanmayacaklardı. Onlar da ısıran bir takım olduğunu biliyoruz. Zaten Ferdi'den dolayı da yakından bazen zaman zaman e, ekstra ekstra takip ediyoruz. Yani maçın özeti değil de maçı izleyebiliyoruz. O anlamdan size aktarmak istedim dostlar. Ya zorlu bir maç bizi bekliyor. Burada ne tarafa gideceğiz? Ben burada Brighton'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum ya. E, Brighton ilk golü atarsa ikiyi de daha kolay bulabileceğini düşünüyorum. Tabii bu benim kafamdaki senaryo. E, ikiyi bulan bir Brighton'da Aston Villa'ya maç vermeyeceğini düşünüyorum. E, ilk golü yerlerse bu tam tersi bir senaryoda beraberlik çıkabilir. E, berabere çıkması da benim işime yarar. Çünkü ben burada çifte alacağım. sıfır iki diyeceğim. Şimdi Ee, yeni çıkan Ipswich biliyorsunuz. Zaman zaman evet top oynamak için sahaya çıkıyor. Onu bir net söyleyelim. Yani adamlar hani koy bizim ligimize şampiyonluğa oynarlar abi. Yani öyle de bir mütevazi kadroları var. E, güçlerini, her şeylerinin bilincindeler. Zaman zaman yaptıkları yapamadıkları oluyor. E, Chelsea'de beklenmedik bir beraberlik aldı. Hani bu maçın öncesinde ne yapar ne edemez, kazanır kazanamaz bilemiyorum ama bu maç onlara ilaç gibi geleceğini düşünüyorum. Yani zorlu Everton karşılaşmasından çıktılar. Yani hiç kapat, kap-, yani kapanmayacaktır. E, bence benim kafamdaki senaryoya göre şimdi izlediğim maçlara da dayanaraktan e, saldıracaktır, ısınmaya kalkacaktır. Hani tika taka oynamaya kalkacak falan. E, Chelsea o ara cezayı keseceğini düşünüyorum. Ben burada iki diyorum. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şans bizimle olsun. Yani en azından on üç on dört bu videoya gelmesini istiyorum. Tabii ki de <laughs> gönlümüz on beş ister ama yani zor maçlar da var. Ters o olabilir. Şimdi Manchester United deyince bana bir kal geliyor. Yani hoca da geldi ama çok bir şeyin değiştiğini sanmıyorum. Tabii ki de bir anda bir hoca her şeyi değiştiremez ama e, bıraktığı takımı da biliyoruz. Yani Lisbon'un da halleri biliyorsun. Yani onlar da zorlu bir Benfica maçına çıkacak ki evlere şenlik yani. Gol atamıyor takım. O maske düştü yani forvetin. Şimdi bu maça dönecek olursak ben Manchester United'ın bu maçı kaybetmeyeceği yönünde bir beklentim var. Yani hedef Avrupa olabilir mi? Bunu şu an konuşmak çok zor. Yani o şeyi de vermiyor. Tamam. Bu hoca geldi. Forvetlere inanılmaz dokunuşları var yani. Ee, Manchester United'ın da ileri attığında güzel bir dokunuşu oldu. Onlar da ilk golü atarsa ben böyle peşin sıra bir e, ikiyi zorlayacaklarını iki bir olup da sonra üç bire gelebilecek bir karşılaşma olarak yoruyorum kendimce. İlk golü Manchester United'ın atması benim için en önemli kıstaslardan biri. Çünkü evinde oynuyorsun. Bir de ilk yarı atarsa, yani ilk yarı maç çözülmezse maçın ben riske gideceğini düşünüyorum açıkçası dostlar. Umarım öyle bir senaryo gerçekleşmez ve Manchester United bir an önce o golü bulur ve bizim beklentilerimizi karşılar. Tabii ki de burada bire gitmek çok riskli. Maçın berabere bitme olasılığı var. Yani ilk yarı senaryosu gerçekleşirse Mokoko olabilir. O yüzden ben burada bir sıfır atacağım. Yine çift atacağım. Biraz bütçe harcayacağız. Yapacak bir şey yok dostlar. Yani on üç on dört gerekirse on beş tabii ki de yapabilirsek. E, bekliyorum açıkçası, yani neden olmasın. Hayal etmek e, başarmanın yarısı olduğunu düşünüyorum. Şimdi Cagliari Inter. Inter son karşılaşmasında <laughs> buradan Bay Tahmin'e selam olsun. Oran bulamadığı için maçın iki buçuk üstüne giderek maalesef ee, Video kuponu olmuş olması lazım Instagram'da. Bu arada Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın dostlar. Orada müthiş işler yapıyor Bay Tahmin. Abonelere özel kupon ve Reels videolarımız var. Onlara da oraya da beklerim yani açıkçası. Şimdi maça dönecek olursak Cagliari'yi ben ezeceklerini düşünüyorum deplasmanda olmalarına rağmen. Yani Cagliari'nin ben bu sezon bay bay demesini bekliyorum. İtalya'ya yakışır bir e, gidişatları yok açıkçası. O yüzden bu maçı da fazla yani üstüne düşürecek bir maç değil. Yani Lazio e, Atalanta karşılaşması gibi olmayacağını düşünüyorum ve burada ben direkt iki diyorum. Şimdi Lazio Atalanta karşılaşmasına geldiğimiz zaman Lazio bir e, farklı galibiyet aldıktan sonra gereken tepkiyi ne kadar verdi? Ne kadar verebilir? O maçtan ne dersler aldı? Bunlar hep soru işareti. Maç oynanmadan önce tabii ki de göremeyeceğiz. Atalanta hiçbir takıma benzemez. Yani İtalya'daki e, Gasperini miydi hocalarına da şu an aklıma gelmedi. Bazen işte kafa biraz dolu olduğu için bazen e, şaşırma oluyor. Onun için de sizlerden özür diliyorum dostlar. Şimdi Lazio bu maçı kaybetmemek için çıkacağı bir net. Ama bu takım ne kadar kendini savunabilir? Yani ilk golü yerse ne olur? Nasıl bir tepki verir? Yani bunları hep düşünmemiz gerekiyor. Yani ilk golü Atalanta atarsa biraz sıkıntıya girebilir maç açıkçası. Yani Lazio'nun kazanması yönünde sıkıntıya girebilir. Zaten bir maçın e, beraberlik kokusu var. İki takıma da yarar mı? Yarar. Yani şimdi Atalanta niye yaramasın deplasmanda? İçeride olsaydı ben bak bu maç çok farklı şeyler size anlatabilirdim ama deplasmanda olduğu için öyle Lazio'nun e, durumu itibariyle çok net konuşamıyorum maalesef. Ama tabii ki de bir tahmin de yapmak zorundayız. Ben sürpriz arayacağım. Evet. Yani gönlüm Atalanta kazanır ra gitmek istiyor açıkçası ama ben kendimi frenlemek istiyorum. Yani nasıl kendi tuttuğumuz takımlara karşı bahis almakta zorlanıyorsak şimdi Atalanta'ya da severek izleyerek izliyoruz. Çoğu maç şeylerimizi değerlendiriyoruz. E, Spor Toto'da da bu şeye düşmek istemiyorum. Tonga'ya ben Lazio'nun kaybetmeyeceği yönünde bir yorumum var. Katılırsınız, katılmazsınız. Sizin fikirleriniz de bizim için çok önemli. Yorumlar kısmında yazarsanız oradan futbol muhabbeti yapabiliriz. Şimdi Udinese Torino karşılaşması bizleri bekliyor. Ya İtalya'ya çok girmişler. Gerçi yani Udinese Torino karşılaşmasında ben maçı sıfır bekliyorum. Tamam, Udinese çok kötü gidiyor olabilir. Torino'nun da çok işler açısı bir durum yok açıkçası. Maçın, yani burada da risk alacağım. sıfır diyeceğim. Beraberlik iki takıma da bence yarar. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi Napoli Venezia karşılaşmasında da Napoli'nin ben çok zorlanacağını sanmıyorum. Erken seans maçı. Bence beşte başlayacak. yedide bitecek abi. Maçı bitir. Öyle böyle zaman geçti. sekizden sonra Partizane'yi yapıştırırlar. Zaten bu Christmas haftası olduğu için de maçlar biraz ters bitebilir. Onu da bence göz önünde bulundursanız sevinirim dostlar. Ben burada direkt bir diyeceğim. Şimdi Juventus Torino. Pardon, Juventus Fiorentina. Fiorentina pazartesi günü <laughs> enteresan şekilde enteresan şekilde kuponumuzu da yatırdı. Ona buradan teşekkürlerimizi yolluyoruz. Yani öne geçtiği karşılaşmayı o takımdan nasıl iki gol yersin benim aklım sırrım almıyor. Yani Juventus da zorlu da olsa onlar da kazanmayı bildi. Yani eski Juventus'tan eser yok. E, futbolcu kaliteleri ortada. Tamam. Milli yıldızımız Kenan Yıldız orada zaman zaman çok enteresan işlere imza atıyor. Şimdi gitgelleri olan bir karşılaşma. Yani bu maç berabere bitmez bence. Benim yani iki takımı da izledim. Analizlerimizi de yaptık. Ben maçın bir kazananı olacağını düşünüyorum. Çünkü Fiorentina'da bir sakat takım olduğunu belli, belli etti hafta içi. E, onu toparlamak için farklı bir futbol oynayacaklar. Juventus ceza keser mi? Keser yani en kötü haliyle bile olsa yani takımın bir kimyası var ve bir forması var. Ve o formayı giymeye devam etmek için futbolcuların ekstra performans sergilemesi gerekiyor. Yani Beşiktaş'ta sergilemiyorlar ya hani. İşte yani burada belki <laughs> sergilenir. Sonuçta e, kritik bir maç. E, kazananın ka- çok şey katacağını, yani bir maçtan daha fazlası olduğunu düşünüyorum bu maçı kazanmanın. Öyle de bir e, kapanış yapalım. bir iki diyorum artık, hayırlısı. Şimdi Milan Roma. Şimdi kadro kalitesini anlatmaya gerek yok. Yani kalemi kağıdı aldığımız zaman Roma e, çok kan kaybetti. Gerek hocası tarafından gerek futbolcular, gemiyi tek terk etmeyen Dybala. O da bu haftalarda ne oldu? Temsilcimiz Galatasaray'a yazılmaya başladı. Gelirse bence büyük iş. E, Galatasaray bunları zaman zaman yapıyor. E, Wesley Sneijder gelmişti zamanında. E, Belhanda vardı. Yani aynı tip. Hani zaman zaman tabii on numara oynuyor Dybala. Zaman zaman sağ oynuyor. E, çıkışı zaten e, santrafor oyuncunun. Pek çok özelliği var. E, kronik sakatlıkları konuşuluyor. Bilmiyorum. Ona çok E, iyi araştırması gerektiğini düşünüyorum. E, on milyonun üstünde bir maaş var. E, işte e, sözleşme sezonu, sezon sonu bitiyor diye biliyorum. E, çok bir bonservis falan çıkmaz diye tahmin ediyorum. E, Roma'da maaş yükünden kurtulmak için Dybala'yı bırakacak yani büyük ihtimalle. Çünkü bugün Yağız'ı izledik. E, menajeri gelmiş, maç izlemiş, anlaşmışlar. Anlaşmışlar dediğim yani konuşmuşlar, etmişler. İş buralara geldiyse bu iş olabilir diye düşünüyorum. Neyse maça dönersek e, Milan'ın daha ağır basacağını düşünüyorum. Milan iki tane atarsa bu maçı kaybetmez. Yani geriye düşmez. E, ilk golü Roma'dan yerse Milan bazen dağılabiliyor. O yüzden ilk yarı bir de böyle erken dakikalarda Milan golü bu maçı farklı yönde e, pardon seyir ettirebileceğini e, düşünüyorum. O yüzden bir diyorum. Bu maçı fazla da uzatmayacağım. Heh, geldik zurnanın zıt dediği yer, aslında kapatılması gereken bir maç. E, Sporting Lisbon Benfica. E, Benfica son maçında kazanmayı bildi. Zaten orada milli futbolcularımız var biliyorsunuz. E, Kerem'e olsun. Ya hatta üç tane futbolcu var da o son futbolcu aklıma gelmedi. E, şimdi maça dönersek Lisbon gol atmakta zorlanıyor içeride dışarıda. Bir de yani böyle ligin absürt takımlarına karşı bile atamıyor. Ee, dediğim gibi dokuz numaralı şu an adı aklıma gelmedi. Onun için kusura bakmayın. Adama bir şeyler oldu yani hoca gittikten sonra. Ee, bir kazananı olacaksa ben bunun Benfica olabileceğini düşünüyorum. Benfica için de güzel bir yani lige, yani ligin babası benim mesajı vermesi için bir fırsat. Lizbon'da böyle düşmüşken hazır yakalamışken abi düşenin dostu olmaz, yapıştırıp geçeceğim Benfica. Yani sana güveniyorum. Ha, kazanır mısın? O yönde çok yüzde yüz diyemem ama ben yani Benfica'nın da bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum dostlar. Kolon fiyatına bakalım. beş yüz on iki T L'lik bir kolonumuz oluştu dostlar. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirirse. Tekrar üstünden geçmek gerekirse dostlar, Manchester City maçında City kazanır. Forest kaybetmez. Fulham bir iki diyoruz. Tottenham kazanır diyoruz. Liverpool kazanır diyoruz. Brighton kaybetmez diyoruz. Chelsea kazanır diyoruz. Manchester United kaybetmez diyoruz. Inter kazanır diyoruz. Lazio kaybetmez diyoruz. Torino'ya sıfır attık. Napoli bir diyoruz. Juventus Fiorentina maçına bir iki diyoruz. Milan diyoruz ve Benfica kaybetmezle videomuzun sonuna geliyoruz. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim bu arada. Yani beni bu yirmi dakika boyunca çektiğiniz için gerçekten e, sizlere teşekkür ediyorum. Hakkınızı gerçekten ödeyemeyiz. Umarım videomuza bir beğeni atarsınız. Dediğim gibi En az on üç bilirseniz bir aylık iddia tahmini katıl hediye. on beş bilirseniz de tam tamına bir yıllık iddia içeriğimiz hediyedir. Bunu da katılmayı bence unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım sizin yazdığınız gibi gelir, güzel kazançlar sağlarsınız. Bye bye amigos.